Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı akşamlar, tekrar merhabalar. Aracımız 2021 model, Türkiye'de Opel Vivaro, Avrupa'da Opel Vauxhall olarak geçen aracımız. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistemi, smart anahtar kurulumu yapacağız. Müşterimize hoş geldin diyoruz. Fransa'dan misafirimiz. Sizi araçla baş başa bırakıyoruz. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, ilk bağlantılarımızı yaptık. Kendi modelimizi Fransa'ya göndereceğiz. Opel tamamen altyapısı Renault altyapısı. Biraz enteresan değişik bağlantıları var ama şurada tabii daha önce yapılan işlemler var. Bunların bizle alakası yok. Bunları da gösterelim. Biz ilk bağlantılarımızı yaptık. Şimdi bunlar bezbant izolasyonları yapılacak. Aracımıza diğer anahtarda logo vardı. Opel anahtarımızın logomuzu koyduk. Bu anahtarımızı kuracağız. Aracımıza smart anahtar da kuracağız. Yine telefon kontrol sistemi full paket kurulumu yapacağız.
Hayırlı akşamlar Start Stop Türkiye'ye sonsuz teşekkürler. Gördüğünüz bu spor Vauxhall aracı 2021 modeli uzaktan çalıştırma, anahtarsız çalıştırma. Daha ne vardı Emoli? Var da var.
Telefon kontrol sistemi var.
Ha, telefon kontrol sistemi, dokunmatik ekran anahtarı, bir de şu lambalara ne diyorduk?
Dokunmatik ekran anahtarı. Follow me mi?
Ha,
Follow me'ye bakacağız abi. Ona bir söz vermeyelim de onu bir deneyeceğiz.
aynen.
Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Final videomuzu çekiyoruz. Aracımız Fransa'dan misafirimiz Ertan abimiz geldi, bizi bu sağ olsun. Bu akşamı keyifle geçirmemizi sağladı. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş, smart anahtar, telefon kontrol sistemi, bir fiil bir uygulama yapmış olduk. Kontrollerimizi yapalım. Kapılarımız açık pozisyonda. Smart anahtarımızı da böyle gösterelim. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitledi. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açıldı. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Dokunmatik olarak marş emrimizi gönderelim. Kontağımızı açtı. 5 saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine yanda bulunan tuşlarımızdan da açma, kapama ve çalıştırma tuşumuzdan da stop ettirebiliriz. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu da yaptık. Kapılarımız açık. Kapılarımızı kilitledik. Marş emrimizi gönderiyoruz. Kontağı açtı. Yine 5 saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettiriyoruz. Şimdi sistemi bir de içeriden gösterelim. Telefonumuzla beraber aracımıza giriş yapmış olduk. Sistemi bir bastığımızda butona teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı şayet çalıştırmayacaksak tekrar butona bastığımızda komple araç elektriğini kesiyor. Frenle beraber butona bastığımızda aracımız marş emrini alıyor ve harekete hazır hale geliyor. İç ambiyans rengimiz her zamanki gibi kırmızıya dönüyor. Frene basıp tekrar butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Fransa'ya hayırlı olsun diyerek Ertan abimizin de görüşlerini alıp devir teslimi yapalım inşallah. Evet, artık Ertan abimize emanetini teslim etme zamanı geldi. Abi ayağına sağlık.
Sağ ol Emoli, Allah razı olsun. Bu saate kadar Start Stop Türkiye gerçekten gece saat 2 olmuş, daha hele yeni teslim aldık.
Eyvallah abim, sağ olasın. Eyvallah abi. Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Saat şu anda 01:52.
Aynen.
Saat 10'da başladık montajımıza.
Abi. Aynen.
4 saatlik bir işlem süremiz oldu.
Aynen, Allah razı olsun.
Senden de abi.
Tavsiye ederim.
Eyvallah abi.
Tavsiye ederim çok.
Emanetlerini teslim edeyim.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın Emoli.
İnşallah Fransa'dan bol bol bize uzaktan çalıştırma videolar atarsın, biz de yayınlarız.
İnşallah. İnşallah Emoli, inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ertan abimizi Fransa'da gören olursa oradaki takipçilerimizden bir çay içmeye oturun en azından.
Aynen. Aynen, tavsiye ederim.
Eyvallah abi.
Eğer ben buraya geldimse siz de gelin. Start Stop Türkiye bak. Bak ha. Bir bu var, bir telefon var. Bir de arabada düğmesi var, uzaktan çalıştırma, dört dörtlük. Bunu dünyanın hiçbir yerinde yapamazlar bak arkadaşlar. Start Stop Türkiye'ye gelin.
Eyvallah abi.
Tamam.
Abi teşekkür ederim tekrar. Ayağına sağlık olsun.
Vallahi.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar diyerek Ertan abimize de hayırlı yolculuklar dileyelim.
Hayırlı akşamlar. Sağ olasın Emol. Allah razı olsun.
Eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar.
Allah razı olsun.